Evet sevgili çiçek sever dostlarımız, yepyeni bir paylaşımda daha sizlerle beraberiz. Bugünkü paylaşımımızda şu görmüş olduğunuz güzelliklerimizi Begonvil arkadaşlar, bu biliyorsunuz bu güzelliğimizin ismi Begonvil. Çok harika, çok güzel bir çiçekleri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu benim havada köklendirme yoluyla yapmış olduğum begonvillerim artık çiçeklerini açmaya başladılar. Daha önceki videolarımızda arkadaşlar şöyle şu çelikleri göstereyim sizlere. Begonvilimizin dalı kırılmıştı. Bu kırılan begonvil dalına nasıl bir işlem yapmamız gerektiği hakkında bir video paylaşmıştım sizlere. İşte o videonun sonucunu göstermek için bu paylaşımımı çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın burada görmüş olduğunuz sarmaşık begonyamız, yani şöyle sarmaşık türünde olan begonyamızın şurada görmüş olduğunuz, bakın buradan kestik. Burada dalı kırılmıştı. Şöyle bir dal mevcuttu arkadaşlar orada. Buradan kırılmış. Biz de bu begonvil dalına ne yapabiliriz diye bir video paylaşmıştık. İşte o videonun sonucunu göstermek için bu paylaşımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi orada hatırlarsanız çelikleri, o begonvil dalımızı kestik ve 4 parçaya bölmüştük. 4 parçaya böldükten sonra da toprağa dikimini gerçekleştirdik. Herhangi bir suda bekletme falan yapmadık. Bakın görüyorsunuz gayet sağlıklı bir şekilde yapraklanma başladı ve giderek gelişmeye devam ediyor. Burada da var bakın bir tane. Alttan yapraklanmalar başladı. Şu görmüş olduğunuz çeliğimiz tutmadı. Bakın görüyorsunuz. Herhangi bir köklenme mevcut değil. Bu çeliğimizi kaybettik. Bu tutmadı. Bunlarla yolumuza devam edeceğiz. Bakın görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde gelişimi var. Şu biraz daha kalın olduğu için herhalde ki gelişimi biraz daha fazla, 3-4 yerinden patlama yaptı ve yapraklanmalar devam ediyor. Şimdi şunu şöyle yerinden bir sökelim, köklenmeyi görelim arkadaşlar. Evet, şurada bir köklenme mevcut. Görüyorsunuz alt tarafta herhangi bir köklenme yok. Hatta dal buradan kurumaya başlamış. Ama şu üst taraftan köklenmeler başlamış arkadaşlar. Ve çiçeğimiz de gelişmeye devam ediyor. Tekrar aynı yerine koyuyoruz.
Şuna bir göz atalım. Evet, bunda da biraz köklenmeler başlamış. Ve bu da gayet güzel bir şekilde büyümeye, gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Tekrar yerine yerleştiriyoruz. Burada bir müddet daha arkadaşlar gelişimi sağladıktan sonra ben daha büyük bir saksı alacağım. Bunlar küçük çoğaltma saksıları. Daha büyük bir saksıyı alarak orada gelişmesine, büyümesine devam edecek arkadaşlar çeliğimiz. Evet, bugünkü paylaşımımız da daha önceki çekmiş olduğumuz videolarımızın sonucunu göstermek için de arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, sonuç mükemmel. Bu bodur begonvil arkadaşlar. Bunu videolarımızda mevcut. Dalından kesmeden dalda çoğaltarak, yani dalda bir köklendirme yaparak daha sonra kesimini yaptık ve saksılara aldık arkadaşlar. Bunlar da çiçeklerini açtılar. Şöyle görüyorsunuz, gayet güzel bir şekilde gelişimi devam ediyor. Evet, bugünkü paylaşımımız da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.